Şu anda kestiğimiz peynir 1 yaşında. Çok fazla değil, bu kadar kesseniz. Kirli Hanım peyniri unutulmaya yüz tutmuş Türk peynirlerinden bir tanesidir. Körfez'in Burhaniye, Gömeç, Ayvalık tarafında yapılan peynirlerindendir. Uzun yıllar bekletilebilen, buzdolabına ihtiyaç olmadığı zamanlarda üretilmiş, kirli hanımımın peyniri anlamına gelen bir peynirdir. Uzun yıllar yıllandırılabilen ve nefaseti, tadı, lezzeti diğer peynirlere göre biraz daha farklı olan bir peynirimizdir. Peyniri diğer peynirlerden farklı kılan özelliklerinden bir tanesi sadece Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında üretilmesi ve güneşte bekletilmesi. Önce tuzla ovalanıyor peynir 7-8 gün, daha sonrasında güneşte ve rüzgarda bekletiliyor. Gömeç ve Burhaniye Ayvalık bölgesinde biliyorsunuz ki en yüksek rüzgar tipi Poyraz rüzgarı. Poyraz rüzgarında da yaklaşık bir 20 gün 30 gün civarında bekletildikten sonra fırınlanıyor ve şu andaki halini almış oluyor. İçerisindeki suyu nemi attığı için peynirin bozulma ihtimali kalmamış oluyor. Uzun yıllar bekletilebilen bir peynir oluyor. Kirli Hanım peynirinin nefaseti biraz yüksek olduğu için, çünkü koyun sütünden yapılıyor ve bekletilmiş peynirler her zaman için biraz daha nefaseti yüksek olduğu için, tadı, lezzeti, asitesi daha yüksek olduğu için kokusu da biraz daha farklı oluyor. Onun için çok az tüketilen bir peynir zaten. Yani bizim her zaman alışık olduğumuz gibi beyaz peynir gibi böyle bol bol kesilip sabah kahvaltılarında tüketilebilecek değil. İnce ince dik şekilde tutulup ince ince kesilip daha sonrasında üzerine zeytinyağı ve nar ekşisiyle konulduktan sonra müthiş bir hem meze hem sabah kahvaltısı olarak kullanılabilir. Dış katmanı daha fazla kirlendiği için o yüzden adı kirli hanımımın peyniri oluyor. Biz bunu %100 sütten, koyun sütünden üretiyoruz. İnce ince kestiğimiz peynirimizin ince ince kesiyoruz.
Aromalandırıyoruz.
Daha sonra üzerine zeytinyağı. Biliyorsunuz ki bölgenin en önemli özelliklerinden bir bu buzdolabının olmadığı dönemlerde peyniri yapıp yıllandırıp ve yanında işte atıyla, heybesiyle bir yere gidecek olduğu zaman eşine verdiği, kocasına verdiği bir peynir olduğu için zaten kirli hanımımın peyniri.